Karşınızdayım. Online kafa topu oynuyoruz. Kayıtta oh, yanımda Ebrar var. Biz de var arkadaşlar, hemen geliyor. Arkadaşlar geri geldim. Ha, bir sezonda maç yapalım. Arkadaşlar bunun serisini yapacağım. Ebrar yanıma gel azıcık bir yer. Görsünler seni de. Dondu, hemen geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. 0 galibiyet, sezon bitmiş. Bir akrep kazanmış. Biz sezona girelim. Sezon 85. Oo, Sonic rakibimiz. Versiyon. Hızlanma. Küçük kale.
Ben de oynamak isterdim.
Klon kaleci. Gol attı klon kaleci sayesinde ya. Video kardeş, video. Oha. Ne bak kafanı ya.
Adam çok güzel oynuyor ama arkadaşlar.
Gol. Pot.
Yunus abim de çok güzel oynamaya başladı. Arkadaşlar.
Gol 2.
Gol yaptı arkadaşlar.
Ne yaptım?
Uf, ne yaptı, ne yaptı, ne yaptı, ne yaptı, ne yaptı?
Gol.
Arkadaşlar süreli bu oyun.
Biliyorlar. Ve beraberlik.
0-0.
Ama yenilmedik yani.
Beraberlik yaptılar. Yani beraberlik.
Ben cezalı oyunlar olarak da çekeceğim. Görüntü kötü geliyorsa özür dilerim.
Aa, <laughs> aynı güzel.
Tatane Fransalı.
Ama aynı resmi.
Özel topu dondu. Görünmezlik büyük küçük kale. Görünmezliği aldık bakalım ne olacak.
Arkadaşlar. O adam birden Beşiktaş'tan gol attı.
Beşik'ten gol. 1-1. Oyun sesi kapalı arkadaşlar. Video şey olmasın diye ama açık olsun diyorsanız. Oo, alevli şut. Alevli şutu yemem ben. Ben alevli şut çakarım ama gol olmaz işte.
<laughs>
O da gol olmaz. Ve gol 2-1. Alevli şutun gol olmaz. Güzel hareket kullanacak.
Arkadaşlar
Kaybettiğimde bir ceza olacak. Cezalı oyunlarla. Hep Android arkadaşlar, artık Facecam'de gelecek.
evet arkadaşlar.
Hayır ya.
Facecam şu an açılmadığı için olmadı.
Facecam şu an var. Maymun ya.
Ya arkadaşlar ben başkasının adıyla karıştırdım.
Sus ya evi ya. Oh. Gol.
4-4. Şu an
Hayır. 5-4 oldu.
Allah arkadaşlar şu an çok kritik bir andeyiz. Yunus abim <laughs> 6 oldu yani 4 5 6 5 6.
Oha ya. Gol 6-5. 6-5.
Tamam işte 5 6.
Bana yapmayacaksın işte 6-5.
Tam 6 5. Yunus abi bir tane daha atamazsan kaybediyorsun.
Hadi 7 saniye. Evet.
4 3.
Hayır.
Kaybettin.
Hepsinin yüzünden. Hepsi. Video 5 dakika olmuş. Bir maç daha yapıp bitirelim. Tekrar diyeyim ben rakibi. Reddetti tabii ki de. Tatena seni gitsin. 140 159.
Aa, Türkiye Türkiye.
Adam kötü Türk. Ne alsam?
Küçük saha Yunus abi dondurucu.
Büyük kafaya alacağım. Büyük kaleye alacağım. Özel şut alacağım. Video kardeş.
Gol.
Daha birden gol attı.
Gol. Kardeş özel şut çekti ya. Gol.
<laughs> 3-1 gitti.
3-1.
Bu arkadaşlar, bu adam çok kötüymüş. Diğerleri güzeldi.
Ribery'i almış adam.
Türkiye ile aynı bizim gibi. 2-3 bir şey olmaz. Arada bir fark var yani. <clears throat>
<laughs> Eyvah.
Arkadaşlar. Kötüm kötü. Ay. Sesim kötü gelebilir çünkü hastayım da o yüzden. Büyük büyük kafayı kullandı.
Gol. Kafa.
Arkadaşlar.
Eyvah yapma ya.
Böyle giderse Yunus abim kazanacak.
Gol yedi 5-3.
5-3. Arada iki fark var arkadaşlar. Hani böyle.
Eyvah göremiyorsunuz şu an ama sesini duyuyorsunuz, bilmiyorum.
Evet, çünkü kamera çok küçük arkadaş. Ben göremiyorum.
Püh! Çok büyük. Hayır.
Çünkü bunu küçük bir şey.
Püh! Eyvah bir sus sen. Senin bir daha videolarımı almayacağım ha. Senin yüzünden yeniliyoruz. Gol! Gol! Kazandık be! Oh! Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim biz. Diğer online kafa topu Android serilerle görüşmek üzere.